Nuray Babacan, Açılıma çomak sokmak. Türkiye kamuoyunun beklenenden daha sakin takip ettiği, muhalefetin büyük bölümünün desteklediği çözüm süreci hem dış hem iç kaynaklı etkilerle sarsılıyor. Çomak sokmak başlığı sadece dış güçleri değil, ana muhalefet partisinin kapısına kilit vurmaya çalışan antidemokratik güçleri de anlatmak içindir. Olayın iki yönü olduğunu herkes biliyor. Biri Suriye gerçeği, diğeri içerideki organizasyonlar. Terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ın Suriye Rojava kırmızı çizgimdir, benim için orası ayrıdır sözleri Suriye kaynaklı sorunlara dikkatleri yoğunlaştırdı. Siyasi kulislere göre şimdiye kadar atılan adımları tereddütsüz destekleyen M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de kendisine verilen briefinglerin ışığında Kuzey Suriye'deki yeni oyun planı konusunda ilk kez farklı bir açıklama yaptı. Bahçeli'nin terör örgütünün ayak sürüdüğünü söyleyerek lağvedilen P K K terör örgütüne mensup teröristlerin S D G, Y P G'ye katılıp katılmadığı henüz tam berraklaşmayan bir muammadır demesi ilginç. İstihbarat kaynakları çok emin ama Bahçeli tereddütte. Erdoğan ve Bahçeli'nin geçen hafta yaptığı görüşmede yeni bilgilerin paylaşıldığı aktarılıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nın terörsüz Türkiye sürecine samimiyetini sorgulayarak fitne çıkarmaya çalışmaktadır. Eş zamanlı olarak örgütün Suriye'deki uzantıları, Siyonistlerin bölgemize yönelik emellerine destek veriyorlar sözleri aynı şüpheyi içeriyor. Sürece dış kaynaklı müdahaleler sürerken mecliste faaliyet yürüten Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu da farklı sıkıntılar yaşıyor. C H P'ye yapılan siyasi operasyonlar komisyondaki partili üyeleri çok rahatsız ediyor. Demokratikleşme ve insan haklarına sadece Öcalan'ın geleceği ve P K K'lıların affı açısından bakılmasına itirazlar var. Son günlerde C H P'ye yönelik baskıların artması, İstanbul İl Başkanlığı'na gazlı müdahale, belediye başkanları ve arkadaşlarına yönelik davalardaki hukuksuzluklar nedeniyle komisyonda kalmalarının anlamı olmadığını düşünenler az değil. Ayrıca D E M yönetiminin komisyon heyet oluşturarak Öcalan'ı ziyarete gitmeli söylemi de başka bir sorun. M H P'nin desteğine rağmen bu konunun Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş dahil üyelerin büyük bölümünde tereddütle karşılandığı belirtiliyor. Parlamenterlerin Öcalan'ın ayağına gitmesi fikrine üyelerin çoğunluğu karşı çıktığı iddiaları var. Öcalan konusunda Demlilerin aracılık etmesinin ve MİT'in bilgi akışını denetlemesinin yeterli olduğu belirtiliyor. Süreci yeterince hızlı ilerlemediğini söyleyenlerin nedenlerin ortadan kaldırılması ile ilgili hiçbir çabası yok. Çoğu zaman kim samimi, kim rol yapıyor anlamakta güçlük çekiliyor. İktidar kanadında açılım süreciyle ilgili yapılan bazı yorumlar genel bir fikir vermesi açısından önemli. Süreci değerlendiren A K P'li siyasilerin ilginç sözleriyle bitirelim.
Orta Doğu'daki tartışmanın temel nedeni ulus devlet bakışı. Türkiye güçlü bir ulus devlet anlayışı, A B D ise gevşek bir federatif yapı üzerinden bakıyor meseleye. A B D ve İsrail kendi çıkarları açısından parçalı bir Orta Doğu talep ediyor. Türk devleti Suriye'deki gelişmeleri görerek açılım süreciyle ilgili bir adım attı. Buna göre pozisyon aldı. Türkiye, Kürtlerin topluma entegrasyonunu tam olarak sağlarsa, Orta Doğu coğrafyasında yaşanan gelişmelerden etkilenmeyeceği hesabı yapıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, sürece inansa da asıl olarak kendisine seçim kazandıracağını düşünüyor. Çalışmalar amacına ulaşırsa DEM'in üzerindeki örgüt baskısı kalkar, yeni Kürt hareketler oluşur. DEM'in içindeki sol görüşlüler bir süre sonra ayrışabilir. Kürtlerin birden fazla temsilcisinin olması iktidarın da işine gelir. Dışarıdaki planlar, içerideki hesaplar derken her konu gibi bu da bıçak sırtında.